Pis pis. Gel. Oy. Gel. Yine kliniğimize kendi kendine gelip yardım isteyen bir kedi. Ne yaptı annemiz? Doğurdu mu? Nedir durumu?
Evet, doğumumuz başladı. Bayağı yavru var gibi gözüküyor. Önce tabii kendi doğuramamış. Kendi doğum yapamadığı için de bize geldi <laughs> anladığımız kadarıyla. Çünkü sabah bir geldik, kliniği açtığımız an bir anda karşımızda onu gördük. Kocaman göbeğiyle gelmiş böyle. Yani aslında o kendine doğum yapacak bir yer arıyor çaresizliğinden kaynaklı. Doğru yere gelmiş. Aldık hemen içeri. Ne yazık ki ilk yavru çıkamamış. Mecburen ona suni sancı vermek zorunda kaldık.
İlk doğumu olabilir mi? Belki bu yüzden belki zorlanmış olabilir. Böyle bir şey mümkün mü ki?
İlk doğumu gibi gözüküyor. Genç bir hayvan zaten ve çok sayıda yavru var. Tabii çok sayıda yavru olunca doğumlar daha da zor olabiliyor. E, te- tecrübesizliği de vardır muhtemelen. Onun da etkisi var. Bakalım, şimdilik doğumumuz normal olarak devam ediyor. Bizim için önemli noktalardan bir tanesi bu. Ama eğer normal doğum devam etmezse bazen sezaryana da gerek duyabiliyoruz. Gözümüz üstünde. Bakalım, şimdilik yalıyor onları, temizliyor. Annelik yapacak gibi duruyor. Bazen ortamları değiştirildiğinde ya da kendilerini hissetmediklerinde bakmayabiliyorlar. Daha önce bunları da tanık olduk maalesef. Ee, bakalım şimdilik iyi gidiyor. İnşallah böyle devam eder. Sonra da tabii ne yapacağız? Bebeklere aile bulmamız lazım. Yardımlarınız gerekecek. Güzel kız. Ne haber ya? Nasılsın bugün? Evet, bizim güzeller güzeli anne kedimiz değil mi? Ha, sen doğum yapmaya buralara mı geldin? Bir güzel annelik yapıyor var ya, çocuklarına çok güzel bakıyor benim kızım. Doğumumuz çok zor oldu ama yavrularımıza çok güzel bakıyoruz. Devamı güzel oldu değil mi kızım? Aferin sana. Şu göğüslerine bakalım mı? Göğüsleri çok sertti. Yumuşama var mı? İyi, masajlar işe yaramış. Dur, acıdığını biliyorum. Aferin sana. Oh, bir sürü sütün var senin. Aferin sana ya. Çok güzel sütün olmuş ya. Bravo sana. <laughs> Güzel kız. Şu güzel gözlere bakar mısın? Harika bir anne o. Evet, çocuklar için bizi buldu. Bize geldi. Doğum yaptı burada, çok güzel. Oh, oh. Yaşman vereyim mi sana biraz? Evet, bazen doğum sonrası memelerde ne yazık ki mastit görülebiliyor. Onda da minik bir mastit vardı. Onun için küçük bir tedavi başlattık onu. Şimdi çok daha iyi. Her şey yolunda ilerliyor. Yavrularımız da sağlıklı. Güzel gidiyor. İyi gidiyor. Aferin sana. Aferin sana. Büyüt tamam mı hepsini? Sen kendin de kilo almaya başlamışsın. Nasıl, yemeklerini güzel yiyor mu?
Çok güzel ya. Obur. Doymak bilmiyor Tosun.
Bakayım şuraya.
Birazcık kedi kumu yapışmış buralara. Dur bakalım. Göğüslerini temiz tutmak lazım tabii. Sen kumuna niye yattın dostum? Kumuna yatma bir daha, tamam mı? Birazcık temizleyelim göğüslerini de. Gel bakalım. Meme başlarımızı biraz temizleyelim. Bekle.
Gel kızım buraya gel. Bizi de çok seviyor bu ya.
Çok güzel, insancıl bir kız bu. Hiç sorun yaratmıyor. Ne, ne oldu? Ne oldu kızım? Oy bunu yesinler ya koca yanak. Tamam. Hadi bebeklerin yanına git. Bu kadar mola yeter. Sonra yine kontrol ederiz seni, tamam mı? Evet. Birazcık piresi de var. Yine pire tarayla olabildiğince temizlemeye çalışırsın. Ne yazık ki damla yapamıyoruz onu şu aşamada. Bebekler zarar görür diye. Damla emilene kadar bebekler zaten temas edebilir. Yine zehirlenme ihtimali var. Onu öngöremediğimiz için birazcık daha böyle doğal yollarla pireyle savaşmaya çalışıyoruz. Çok etkili olmasa da ama belli bir süre bu böyle devam edecek. Mecburuz o noktada. Hadi bakalım. Sen yine pire tarayla şöyle güzelce silersin. Birazcık da o bizim spreyden, zararsız spreylerden kullanalım. Toparlayabildiğimiz kadar toparlayalım. Hadi görüşürüz. İyi bak kendine, olur mu? Bebeklerini büyüt de görelim, tamam mı?
İnşallah.
<laughs> Meraklı. Hadi bakalım. Ay benim güzel kızım mı gelmiş? Ne haber kız? Oh, nasıl gidiyor hayat? <laughs> Evet. Bu güzel kızımız bebeklerini artık büyüttü. Değil mi kızım? Çok da güzel bir anne oldu. Ve bebeklerimiz artık yemek yemeye başladılar. Ufak ufak onları da sahiplendirmeye başlayacağız. Tabii çok göstermedik onları. Nazar değsin istemedik. Şimdi bugün bebekleri de çekeceğiz annesiyle beraber. Nerede bebekler? Gidip çekelim bebeklerini. Ha, olur mu? Bal kafa. Çok güzel oldu. Biraz yaş mamaya ondan sonra inelim, olur mu? Yiyecek mi kızım yaş mama? Ye bakalım. Buraya düştü biraz. Onları da ye. Annelik gerçekten çok kutsal. O kadar güzel ilgileniyor ki her biriyle. Evet benim bir tanecik kızım ya. Küçük bir kontrol yapalım sana, ondan sonra inelim, tamam mı? Yani birkaç gün sonra artık ufak ufak yavrular iyice yemek yemeye başladıktan sonra sahiplenmeye hazır hale gelecekler. Birazcık desteğe de ihtiyacımız var bu konuda tabii. Onlara aile bulabilmek adına. Yaş mama sonra. <laughs> Gel buraya. Evet gel bakalım bir dinleyelim mi seni? Nasıl gidiyor her şey? Bir bakalım, konuşalım seninle.
Konuşuyor gerçekten.
Hmm, çok iyisin evet. Bravo sana. Kaç kilo oldun? Dur bakalım. Evet, bekliyorsun. üç nokta altı kilogram. Harikasın. Gel böyle tekrar. Allah'ım yiyeceğim seni ben ya. Göğüslerine de bakalım bir daha. Hmm, çok güzel. Aferin sana. Tabii artık yavruların dişleri olduğu için emerken çok acıtıyorlar. Olabildiğince kaçınmaya da çalışıyor. Onlar da yemek yediği için çok da sorun olmuyor tabii. Evet, nasılsa ek gıda alıyorlar artık değil mi? Bu da çok güzel yemek yiyor. Çok asil bir kız bu ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz siz? Merhabalar. Ay Allah'ım ya Rabbi. <laughs> Kaçamazsınız, olmaz. İyice ayaklandınız ha. Evet. Bakın size kardeş getirdim. Kız nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Bak. Kim var burada? Evet. Evet. Aferin benim kızıma. Gördün mü, o da senin bebeğin. Gel bakalım böyle. Ha. <laughs> Koca başlığı gitti. <laughs> Şimdi bunların yanında küçük kaldı garibim. Anneye koşuyor. Atlayacağım mı oradan gerçekten? Sen deli misin? Aa. Aa. Tamam. <laughs> Hepsi senin. Hepsi senin. Hadi sen de geç bakalım içeri. Geç bakalım içeri. Gerçek bir deli ha. Baksana durmuyor yerinde. Nereye gidiyorsun? Evet, bunlara aile arıyoruz işte. Bunlara birer tane yuva bulmamız lazım. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi artık firar etmeye başladılar. Sonra çıkacağız. Sonra. Dur bakalım. Ha. Hadi kız gel sen de. Evet. Gelin bakalım, yemek saati. Gel bakalım gel. Evet, yavaş yavaş yemek yemeyi de öğrendiler. Tabii annelerinden fırsat kalırsa belki kocabaş da onlarla beraber yemek yemeyi öğrenir. Sen gelir misin buraya? Deli çocuk. Bekle burada sen. Bak burada yemek var. Sen gel kız. Yavrular rahat rahat yemek yesin. Yemek yemeye bakar mısın şundan? Yarış ediyorlar. Evet, bir kap daha vereceğim şimdi. Bekleyin. Kocabaşa bak, kocabaş. Aradan yemek yemeyi öğreniyor. Onlardan görüyor ya şimdi. İyi, iyi, o da kısa sürede tam öğrenirse yemek yemeyi çok rahat ederiz. Bak burada yemek var. Evet. Gel Can. E peki gel madem, tamam. Seni sevelim. Şunun güzelliğine baksana. Hepsi birbirinden güzel. Hadi bakalım. Harika bir aile oldunuz siz. Görüşürüz. Afiyet olsun.
Allah'ım koro musunuz siz? <laughs> Muhteşem bir aile. Muhteşem bir aile. Evet, büyüdüler. Kocaman oldular. Bugün parazit tedavilerini yapacağız onların. Sonrasında da hemen aile aramaya başlayacağız tabii. Kız nereye gidiyorsun? Sana da parazit yapacağız. Yani bu geldiğinde ne yazık ki çok fazla piresi vardı ve doğum yaptığı için, yavrular da çok küçük olduğu için dış parazit damlası daha yapamadık. Hep böyle taraklarla engellemeye çalıştık. Ne yazık ki tabii pireler yavrulara da geçmiş bulundu. Şimdi artık büyüdüler. Bugün dış parazitlerini yapacağız. İnşallah hepsi pirelerinden kurtulacak. İç parazitlerinden de kurtaracağız. Yemek mi istiyorsunuz yine? Ha? Sonra da yavaş yavaş aile bulmamız lazım. Sizlerden de destek bekliyoruz o konuda tabii. Değil mi kız? Ha?
Bıktı çocuklardan.
Evet, kim yaş mama ister peki? Yaş mama isteyen var mı? Kim? Sen mi istiyorsun? Gel bakalım. Kim yaş mama istiyor? Ha, alın bakalım, siz birazcık atıştırın tabii. Oh. Ben de size ilaç hazırlayayım.
Sen değil, çocuk onu yiyecek. <laughs> Kuyruğa bak, dikildi kuyruk. Çok, ben en çok seni seviyorum.
Bu çok fena bağırıyor ya şu.
Oo, ama en tatlısı da bu ya. Bakar mısın, bembeyaz.
Vay maşallah.
Evet minik çocuklar. Önce kimle başlayalım? Kız, sana da yutturacağız artık, evet. Gel bakalım bal kafa, seninle başlayalım mı?
Yatışa bak.
Yut onu. Çıkarma sakın, tamam mı? Yuttun mu? Karıştırmayalım. Hemen diğer siyah beyaza geçelim. Bir daha karışmasın. Gel bakalım sen de hadi. Yut onu, yut. Yuttun mu? Aferin sana be.
Al bebeğini. Al çocuğunu.
Evet, sıradaki.
Sırada bu olsun.
Gel bakalım. Bal kafa. Kocaman aç ağzını bize. Yut onu, yut. Yut onu, yut. Çıkarma, çıkarma, çıkarma. Evet, bir bal kafa daha alayım hemen. Sıradaki gelsin. Kimde? Bu mu?
Oh, öbür kaplan.
Gel bakalım. Yuttun mu? Aferin sana be.
Hemen emmeye başlıyor ya.
<laughs> Gel bakalım. Tabii hapın üstüne güzel gider. Ne oldu? Yut onu, yut. Aferin sana be. Bravo size.
Emin.
Hepsi birbirinden güzel ya. Evet, dur bakalım. Dur bakalım, size küçük küçük damlalar yapacağız. Pirelerden kurtulacağız. Evet. Bir. Gel bakalım.
Bu bitti mi?
O bitti. İki. Onun eşi nerede? Kime yaptım? Buna yaptım. Gel bakalım. Siyah beyaz emiyor mu? Tamam, onu da kaçırma.
Baksana çılgınlar gibi yamuk pozisyonda yemiyor.
Üç. O emsin.
O yamuk aldı.
<laughs> Gel bakalım sen de. Tabii şu an birbirlerini yalamamaları gerekiyor. Gözetim altında tutalım onları muhakkak.
Kız çocuğun üstüne yattın.
Şu çok masum ya. Hiçbir sesi çıkmıyor.
<laughs>
Bu. Ha dedim sesi çıkmıyor, sesi çıktı.
Hareketlere bak bak. Şimdi kanala sütün dolmasını sağlıyor. Tamamen geldikten sonra da cup cup çekiyor.
Savaşır gibi ya resmen.
Emmişsiniz, bitirmişsiniz kızın memelerini be. <laughs> Kıyamam ya. Damla yapmayayım diye annesinin altında gizleniyor galiba. Kıyamıyorum da şimdi. Hadi bitir süt içmeyi de damla yapacağız sana da. Neyse sen em, emdikten sonra yaparız, tamam mı? Evet, bu mutlu aile tablosuyla beraber videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer yavru kedi arayan varsa çok güzel yavrular gerçekten. Hikayeleri de çok güzel. Sahiplenmek isterseniz arayın.